Yemekten Yemeğe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıslak cupcake tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için ilk olarak geniş bir kaseye 2 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri ekleyip yumurtalar köpürene kadar çırpalım. Yumurtalar köpürdükten sonra içine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ilave edip biraz daha çırpalım. 2 yemek kaşığı kakaoyu da ekleyip çırpmaya devam edelim. Şimdi bu karışımdan keklerin üzerine kullanmak için 1,5 su bardağı ayıralım. Ardından bir miktar un, 1 paket kabartma tozu ve 2 paket vanilyayı da ekleyip çırparak karıştıralım. Hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu kek kalıplarının içine koyalım. Kek hamurumuzdan kapların yarısına kadar koyalım. Bu şekilde bütün hamurumuzu bitirelim. Şimdi üzerlerine fındık serpelim. Cupcake'lerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında bir kürdanla kontrol ederek yaklaşık 20 dakika kadar pişirelim. Cupcake'lerimiz fırından çıktı. Şimdi üzerlerine ayırdığımız karışımdan dökeceğiz. İlk olarak keklerimizin üzerine bir kürdan yardımıyla delikler açalım. Ardından üzerlerine karışımımızdan dökelim. Keklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, güzel ve yumuşak görünüyorlar. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.